Herkese merhabalar. Bu videoda Steam'de oyun ödünç almayı göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken şey Steam aile paylaşımı yapmak. Aile paylaşımı yapmak için de sol yukarıda Steam yazısı var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra böyle bir ekran çıkıyor. Buradan aile kısmına gitmemiz lazım. Yani üçüncü seçenek. Bakın burada aile paylaşımı yaptığımız kişileri görebiliyoruz. Sizde eğer ki kimse yoksa ve de oyun ödünç almak istiyorsanız buradan eklemeniz lazım. Onun için de Steam ailenizi yönetine tıklayın. Sonra böyle bir ekran çıkacak. Buradan bir üye davet et kısmı var. Buna tıklıyoruz. Sonra arkadaş listenizden arayına tıklayın. Buradan seçin o hesabı. Sonra o hesaptan da kabul etmeniz lazım. Ya da artık ailenizden kim varsa onun kabul etmesi lazım. Onları kabul ettikten sonra bu şekilde şey olacak. Ben mesela bir kişiyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi kütüphaneye gittiğim zaman burada gördüğünüz gibi Steam Aile diye bir şey çıkıyor. Bakın bunlar benim oyunlarım. Burada da Steam Aile var. Yani benim aile paylaşımı yaptığım kişinin oyunları bunlar. Buradan istediğim oyunu oynayabiliyorum. GTA 5 gibi oyunları oynayamazsınız çünkü Rockstar Games olduğu için oradan bir tane hesapla olabiliyor. O yüzden o tarz oyunları oynayamıyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi çoğu oyunu bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu videoda Steam oyun ödünç almayı gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.